Tatlı Hayat Psikoloji YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Merve Güngör. Bugün sizlerle kendinizi huzursuz, mutsuz hissettiğiniz duygu durumundan nasıl çıkarak kendi tanıdık, bildik halinize, enerjik halinize geri dönebileceğiniz üzerinde konuşalım istiyorum. Yalnız öncelikle belirtmek istediğim bir nokta var ki hayatın içerisinde her zaman enerjik, neşeli, keyifli olmak zorunda değilsiniz. Bazen üzgün, mutsuz, hüzünlü de olabilirsiniz. Çünkü bu duygular aslında normal yaşamın, sıradan yaşantımızın birer parçası olan duygular. Yalnız bu duygular bizi ele geçirmeye başladığı an itibariyle, hayattaki işlevselliğimizi bozmaya başladığı an itibariyle o duygulara bir dur diyebilmek ve tekrar kendimizi iyi hissetmeye odaklanabilmek gerekiyor. Peki bu noktada ne yapabilirsiniz? Bu noktada yapabileceğiniz en önemli şey sorunun kaynağına inmek. Sorunun kaynağına inmek demek, sorunu fark ettiğiniz anda bu sorundan dolayı ben mi suçluyum, karşımdaki mi suçlu, ben hatalı mıyım, kim hatalı, ben böyle bir insan mıyım, ben kötü bir insan mıyım, neden bunu yaptım, yapmamam gereken bir şeyi niye yapıyorum gibi cümlelerle kendinizi suçlamak, sorgulamak, eleştirmek değil. Sorunun kaynağına varmak demek aslında sorununuzun sebebini kavrayabilmek demek. Sorunun ne olduğunu fark ettiğiniz noktada kendinizi acımasızca eleştirmeden, kendinizi yargılamadan, suçlamadan doğrudan fark ettiğiniz soruna bir çözüm üretme çabası içine girmelisiniz. Bu noktada üretilebilecek çözümler arasında çok fazla şey var. Tabii ki doğrudan sorunlarınızın neler olduğunu bilmediğim için ben daha genel şeyler söylemek durumundayım. Şöyle söyleyebiliriz. Birçoğumuz için hayatta hayır diyememek bir sorundur. Bu noktada hayır diyebilmeyi öğrenmek lazım. Bazı noktada bizi gerçekten duygusal anlamda da, fiziksel anlamda da, enerji anlamında da sömüren insanlar var çevremizde. Bu insanlara dur diyebilmek, bu insanları gerekiyorsa hayatımızdan çıkarabilmek lazım. Bunun dışında kendimize iyi gelen insanlarla iletişimi sürdürebilmek, zaman zaman bu insanları aramak, bu insanlarla görüşmek ve hem kendimizin iyi hissetmesini hem de karşımızdakinin iyi hissetmesini sağlayabilmek lazım. Bazen çevremizdekilere iyi hissettirerek de kendimiz beslenebiliyoruz duygusal anlamda. Bunun dışında bir kendimize iyi gelen şeyler dosyası, kutusu, herhangi bir şey oluşturabilirsiniz ve kendinize iyi gelen şeyleri bir araya toplayabilirsiniz. Bunu ben bir kutu şeklinde anlatayım sizlere. Sizler dediğim gibi istediğiniz şekilde dilerseniz dosya, dilerseniz kutu, dilerseniz bir flash bellek, bir fotoğraf albümü şeklinde yapabilirsiniz. Ancak bu noktada kendinize iyi gelen şeylerden Özellikle koku ve işitme duyusuna hitap eden şeylerden faydalanabilirsiniz. Çünkü gerçekten kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir anı ya da yanında çok iyi hissettiğiniz bir kişiyi size hatırlatacak bir koku sizin tekrar o yorucu, olumsuz duygu durumdan anlık da olsa bir rahatlamaya kavuşmanızı sağlayacaktır. Bununla beraber belli ezgiler, şarkılar gene size işitme duyusuyla beraber kendinizi kötü, yorgun hissettiğiniz bir yerden hatırladığınız bir anıdaki hoş bir duygu duruma götürecektir. Bununla beraber bu kutunun içine fotoğraflar koyabilirsiniz. Kitaplar, günlükler, kalemler, size iyi gelebilecek ne varsa bunları yerleştirebilirsiniz. Bunun dışında gene bir türlü kimseyle paylaşamadığınız ancak sizi içten içe yiyen, çok rahatsız eden, çok sizi yoran, üzen şeyleri bir kağıda aktarabilirsiniz. Ve bu kağıdı daha sonrasında okuyarak aslında bir başkasına ne aktarabilirmişim diye bütün içinizde ne varsa her şeyi aktarabildim mi diye bakarak bir rahatlama sağlayabilirsiniz. Sanki bu bir boşaltım aracı olmuş olur sizin için. Elbette ki bu kağıdı tekrar okumak zorunda değilsiniz. Saklayabilirsiniz, yırtıp atabilirsiniz, yakabilirsiniz. Bunlar seçenekler. Bunun dışında yapabileceğiniz şeyler daha öncesinde size iyi hissettirdiğini bildiğiniz filmleri izleyebilirsiniz, aktiviteleri yapabilirsiniz. İnsanlarla görüşmekten bahsetmiştik az önce. Bunları tekrar yapabilirsiniz. Ve bunun dışında bizim terapilerde neler yaptığımızdan bahsedeyim biraz da. Sizlerin kağıtta yapacağınız şeyi biz kum terapisi seanslarında, sanat terapisi seanslarında yapabiliyoruz. Danışanlar bu noktada kendilerini çok iyi hissedebiliyorlar. Bununla beraber aslında biz de danışanlarımıza sorunu ve çözümü, sorunun ve bu çözüm için neler yapılabileceğini birlikte ele alıyoruz. Bununla beraber yaptığımız bir başka şey aslında kendilerine, danışanların kendilerine karşı öz şefkat geliştirebilmelerini sağlamak. Bazen kötü hissediyor olmamızın, mutsuz hissediyor olmamızın tek sebebi kendimiz olabiliyoruz. Bunu da yapamadın. Niye yapamadın? Başarısızsın, kötüsün mesajlarını sürekli olarak kendimize verebiliyoruz. Ya da bunu neden yaptın? Bunu yapmamalıydın gibi sorgulayıcı, yargılayıcı olabiliyoruz kendimize karşı. Bu noktada da yapabileceğimiz en önemli şey öz şefkatimizi geliştirebilmek. Çünkü bizler değerliyiz. Kendi değerinizin farkında olabilmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.